Hamdolsun küffarın esir ettiği Türkmenlerin canı emniyettedir gayrı. Akça Hatun, gösterdiğin kahramanlıkla nice canı kurtardın. Şad olasın.
Alparslan Bey'imin tertibi, Alpagut'un gayreti olmasaydı hepimiz o kalede sıkışıp kalırdık.
Kekavmenos denen iblis hakiki maksadınızı öğrendi mi şimdi kızım? Ha?
Sırrım açığa çıktı Akınay Ana. Ama Alpagut emniyettedir.
Her işte bir hayır vardır kızım. Gayrı canını tehlikeye atıp o küffar inine girmeyeceksin çok şükür.
Öyle ana. Gayrı Akça'nın yeri yalnız obamızdır.
Yine de tedbirli olmak lazım gelir. Kekavmenos buna kayıtsız kalmayacak idir.
Atabeyim doğrudur. Akça Hatun Kekalmenos'un en güvendiği silahıydı. Şimdiden intikam peşine düşmüştür. Ama gözünü açmasına mahal vermeden Vaspurakan'ı kuşatacağız.
Bunca vakittir kaleyi kuşatacağımızı ayan ederiz ama Konstantinopol'den hala bir ses çıkmaz. Bu nasıl iştir böyle?
Konstantinopol hala buzlarla peçeneklerin ışmından müstariptir. Şarka dönüp bakacak mecalleri yoktur. Bu sebepten Kekalmenos, Vaspurakan'ı müdafaa için can düşmanı Herve'den medet umar olmuş.
Ali Selçuk korkusu iki düşmanı bir etti demek. Sefer serdarı olarak bu hususta ne yapmayı düşünürsün yeğenim?
Aldığım malumat, Norman komutanı Herve ile Bizans birliklerinin Ani ile Gürcü toprakları arasında yuvalandığı yönündedir sultanım. Güzergahtaki gözcülerimiz vasıtasıyla harekete geçtikleri an haberini alacak, Vaspurakan'a varmadan nefesini keseceğiz.
O vakit dediğin gibi tezce hazırlıkları tamam edip kaleyi kuşatalım.
Sultanım, eğer sizce de münasipse Atabey'im sefer davetine icabet etmeyen Irakiye Türkmenlerinin obalarına ziyarete gitsinler. Belagatı hepinizin malumu.
Şayet iknada muvaffak olur, sefere destek vermelerini sağlar isek, ordumuz sağlamdan da sağlam olur sultanım.
Münasiptir. Böylece onların varlığına biçtiğimiz kıymeti de daha iyi anlarlar.